Ben Deniz.
Yok yok.
Bugün annem şu anda anneannemin en garip şeylerini inceliyorum.
Ne yapıyorsun?
Anneannemin iki uçlu çatalı neredeydi ya?
İki uçlu çatalı mı? Bak, sana bakabilir miyim?
He.
Merhaba, ben Deniz'in teyzesiyim. İki uçlu çatal ne demek?
Ya anneannemin iki uçlu çatalı vardı ya. Ha, mesela şu. Ben de bir de anaokulu zamanlarıyken bir tane makine benim dikkatimi çekti. Çıkmıştı, o neredeydi? Bence bulamamıştır. Oha, bu ne? Bu ne? Bu ne? Mesela şu bıçak. Mesela şu şey. Anneannemin İstanbul tarzı bardağı. Ve bir de dedemden kalma telefon. Şarjda mı bilmiyorum. Neyse. Neyse. Bir de Bartın'da hava durumu sunacağım. Bartın'da Perşembe, cumartesi, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, çarşamba günleri yağmur yağacak. Sanki hava durumundayız. Ha şu çikolata ne alaka ya? Ben bunu geçen bitirmiştim. Ne ara sihirlen? Ne ara dolu oldu? Neyse. Neyse.
Ya açma ya.
Tamam. Tamam da video çekiyorum annemin garip şeyler.
Ha öyle mi, tamam. Ben anneannem teyzesi.
Damacana tarzı bir suluk.
Hayır.
Sürahi. Şu anda geçiyoruz.
Görünce korkuyorum.
Kuşkonmaz otu.
Ya bir taneydi.
Niyeymiş?
Kaç tane açtılar?
Niyeymiş? Buna kuş konmazmış. Çünkü kuştan daha iyi.
Ben bugün söylemedim değil mi?
Ya bu bitki ne? Marul mu yoksa maydanoz mu?
Geçenlerde verdim.
Şuradaki bitki.
Sen onun kuşkonmaz olduğunu nereden biliyorsun?
Sizden öğrendim. Ve şu bitkinin üzerinde de şu var. Ben de kutlamıştım.
Oku onu bakayım.
Zaten ben de kutlamıştım. Biliyoruz tabii.
Onlar ne?
Yılan yüzlü çiçek.
Orkide.
Orkide yani.
Şu da Japon şemsiyesi. Uzun olan. Japon şemsiyesi mi farklı oluyor? Onu da göster.
Ve şu bambuya benzeyen.
Bambuya benzeyen.
Ve şu da hibiskus çiçeğine benzeyen bir tane çiçek işte.
Elini sürme, elini sürme.
Ay unuttum.
Gözükmüyor.
Antros.
Anneannemle beni tanıtmayacak mısın?
Bu da küçüklük fotoğrafım.
Evet, çok casus var
Her anı olarak saklamışlar.
Evet, seni çok seviyorum.
Şunu gerçekten tüpünü
Yemek mi yiyeceğiz?
almayacağım çünkü bana hastalık da bulaşabilir. Neyse. Neyse hadi görüşürüz. Neyse. Şimdi mutfağa gidelim de. Neyse. Görüşürüz. Ay, ay video kaydetmeyi unuttum.